Kalbimi kırıyorlar anne. Her gün biraz daha ağır. Yalanlar söylüyorlar. Her söz bir öncekine sağır. Ağır ağır iyileşiyor. Bağır çağır yaralarım. Bir yanım masum çocukluğum, bir yanım çıkmaz sokak. Anne. Vazgeçmek istemiyorum. Kendimce direniyorum. Bir yanım hala savaşıyor, bir yanım çoktan yenik. Anne. Anne, beni anlayan yok. Omuzumda yüklerim çok. Seninkinde yer kaldıysa başımı koysam biraz. Anne. Anne deyince herkes kendi dünyasında bir tarif bulur. Eğer ki anneniz yaşıyorsa bu duyguyu çok daha farklı anlatırsınız. Annenizi kaybettiyseniz bu duygu çok daha derinden gelir. Anneye anlatmak herkesi kendi dünyasında ayrı bir anlamı olsa gerek. Şimdi burada ben ne söylesem yalan olur. Neden diye soracak olursanız, ben şimdi annemi bilmediğim, hatırlamadığım, görmediğim için bu sizin duygularınızı çok fazla anlayamam. O nedenle şarkıları ve şiirleri kullanıyorum ki sizleri duygularını anlamaya çalışıyorum. Çünkü ben henüz hatırlamadığım için 1 ya da 1,5 yaşındayken annem bir sağlık sebebiyle vefat ettiği için ben de şimdi herhangi bir yaşamış olduğum bir duygu olmadığı için, yani kokusunu bilmiyorum, görüntüsünü bilmiyorum, yaşadığım hiçbir anı hatıra yok. Hiçbir duyguyu yaşamadığım için bu zamana kadar hiç böyle bir duygu da içimde var olmadı. O nedenle sizler herhalde benden daha şanslısınız. Benim ise şanslı olduğum taraf annemi hiç bilmediğim, hatırlamadığım için bugün de şu anda ona karşı herhangi bir ne bir duygum, ne bir özlemim, ne bir hatıram, hani annem olsa mıydı diye hiçbir böyle kolay kolay kafamda da bir soru geçmedi. Çünkü Rabbim bana anne ile ilgili hiçbir duygu tattırmadığı için özlem de haliyle olmuyor.
O nedenle ben annemle ilgili hiçbir duygu bilmediğim için de onunla ilgili özlem, hatıra, hani olsaydı başımı koyduğum zaman ağlamak, üzülmek, böyle bir duygu hiçbir zaman oluşmadı. Belki de Allah'ın bana vermiş olduğu bir mucize. Hiçbir şekilde anne duygusunu bilmediğim için de buna karşı da bir özlem olmadı. Ha, şöyle bir şey oldu bu gözlemlerden dolayı. Şimdi ilkokuldayken anne duygusunu bilmediğim için o nedenle böyle de bir histe yaşamıyorum. Hani şöyle bir şey oldu. Anne ile ilgili şöyle bir şey söyleyebilirim. İlkokuldayken anne ile ilgili şöyle bir tecrübem oldu. Biliyorsunuz ilkokul öğretmenleri genelde bayan olur ve biz bunları hemen hemen ikinci annemiz olarak kabul ederiz. Benim de şöyle bir hatıram oldu anne ile ilgili. Bir gün öğretmenimiz sürekli böyle tahtada ders anlatırken beni gözlemlediğini farkındaydım. Beni sürekli izliyor, takip ediyor, olabildiğince sevgisini bana yansıtmaya çalışıyordu. Herhalde empati kurarak, annesi gibi davranarak, yani annem gibi bana davranmaya çalışıyordu. Bu duyguyu zaten hissediyordum. Bir gün bana dedi ki oğlum dedi, Abdullah dedi, evime gelir misin dedi misafir olarak. Gittim. Evde bize yemek yedirmişti. Gayet zaten sürekli yakından ilgilendiği için, hani annem de yok ya, bana en azından bir anne duygusunu aratmamak için destek vermeye çalışıyordu. Yemek yerken bana dedi ki oğlum dedi, Abdullah dedi, eğer ki içinden söylemek geliyorsa bana anne diyebilirsin. Yani bu benim de hoşuma gider. Söylersen de kızmam, bunu bil dediğinde ben bir süre sonra öğretmenime, bu ara öğretmenim Niğde 23 Nisan Havacılar İlkokulu sınıf öğretmenim Saadet Sayan, Allah sonsuz kere razı olsun. Belki de bütün gücüyle bana annelikle ilgili o kadar çok büyük çabalarda bulundu ki. Neyse, kaldığım yerden devam edeyim. Evde yemek yerken dedi ki oğlum dedi, istersen dedi bana anne diyebilirsin. Bu beni de mutlu eder. Ben en azından beni annen yerine koyabilirsin. Dedikten sonra hani bilmediğim bir şey olduğu için merakımdan bir söyleyeyim dedim. Anne dediğimde öğretmen baktı, ben çok mutlu oldum dedi. Bana söylediğim gibi istediğin zaman söyleyebilirsin. Şimdi öğretmenimize ben evde o zaman ilkokul 1'e gidiyorum.
Öğretmenime anne dedim ama benim yaşlarda öğretmenimizin de bir erkek evladı vardı. Onun böyle odanın diğer köşesinde annesine anne deyince böyle üzüldüğünü fark ettim. Hani böyle çocuk ya, haliyle çocuk aklıyla annesini kendisinden aldığımı düşündü belki. Onun öyle, öyle masum, ben anne deyince onun üzüldüğünü görünce sanırım dedim galiba herhalde oğlu annesine ben anne dediğimde onun annesini alacağım duygusu ifadesini yüzünde görünce o dakikadan itibaren öğretmenime bir daha anne demedim. Bunu da Saadet öğretmenime ilk kez itiraf etmiş olayım, mutlaka izleyecektir. Ve o oğlu üzüldükten sonra bir daha da öğretmenime anneyi hep içimden söyledim. Sınıfta çocuklar merhaba dediğinde ben de içimden merhaba annem derdim. Hep annem derdim Saadet öğretmenime içimden. Ve yıllarca annem olarak, yani anne olarak anlatabileceğim tek hatıram da ilkokul öğretmenim Saadet Sayan bana gerçekten de çok büyük yakından elinden geldiğince yaptı. Yani en fazla bu duyguyu sizlere aktarabilirim. Anne ile ilgili yaşadığım olaydan dolayı. Şimdi belki de bu anne duygusunu en iyi anlatan eserlerden biri de Derya Bedavacı'nın çıkarmış olduğu bir albüm. Söz müzik kendisine ait Kalbimi Kırıyorlar Anne sizlerle.
Kasabayı bir başından öbür başına geçeceğim. Herkese avazım çıktığınca bağıracağım. İşte döndü oğlum. Turhan'ım geldi anasına. İnanmazdınız bana.
Kalbin gibi kadındır Allahül alem.
Kalbimi kırıyorlar anne, her gün biraz daha ağır. Yalanlar söylüyorlar, her söz bir öncekine sağır. Ağır ağır iyileşiyor, bağır çağır yaraları. Bir yanım masum çocukluğum, bir yanım çıkmaz sokak anne. Vazgeçmek istemiyorum, kendimce direniyorum. Bir yanım hala savaşıyor. Bir yanım çoktan yenik anne. Anne beni anlayan yok, omuzumda yüklerim çok. Seninkinde yer kaldıysa başımı koysam biraz anne. Anne derdim dağlardan çok, sorma halim hiç gücüm yok. Elinde derman kaldıysa başımı okşa biraz anne. Anne beni anlayan yok, omuzumda yüklerim çok. Seninkinde yer kaldıysa başımı koysam biraz anne. Anne derdim dağlardan çok, sorma halim hiç gücüm yok. Elinde derman kaldıysa başımı okşa biraz anne.
Bir yanım masum çocukluğum, bir yanım çıkmaz sokak anne.
Anne beni anlayan yok, omuzumda yüklerim çok. Seninkinde yer kaldıysa başımı koysam biraz anne. Anne derdim dağlardan çok, sorma halim hiç gücüm yok. Elinde derman kaldıysa başımı okşa biraz anne. Ağır ağır iyileşiyor, bağır çağır yaralarım. Bir yanım masum çocukluğum, bir yanım çıkmaz sokak anne.